A a a.
Ne diyorsun la?
<laughs>
Yarış pisti bitiyor.
Biraz o sırada çarpıyormuş.
<laughs> Lan sus.
Ya bir kere daha çarp sıra bende. Ha, benim çarptığım yerden sen bir çarp bakayım.
Of. Hayır. Ya.
<laughs> Of, evet. Evet, sen böyle bunu bıraktığın için ben geri vitese takıp geri gideceğim.
O zaman çarp.
Dur, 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 dur.
Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Osman yanımda şu anda. Bizim evdeyiz. Oyun oynuyoruz işte. Konuşsana lan.
La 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 la
Çarp, çarp, çarp. Çarptı.
Değdi mi? Yo, vallahi değmedi.
Çarptı, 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 çarptı.
Vallahi değmedi. Bak bak, izlere bak. İzlere bak. İzlere bak. Arabanın tam oradayken
Ya. Ya of.
işte bu.
Ya üç hakkım bir hakkı bir de gitmedi ya.
Gitmedi. 3 hakkımın biri bile gitmedi. Çok şanslıyım.
Yoruma yazın, bir hakkı gitti mi?
Bence gitmedi arkadaşlar.
Yoruma yazmayı unutmayın. Zaten hep yoruma baktığımda hiçbir yorum yazmıyorsunuz. Bir yorum yazın be.
Harbi ya.
Ben hep bakıyorum yorumlara, hiçbir şey yok. Sadece ben yazıyorum.
Bir de Fatih abim yazıyor.
Yani evet. Ona helal olsun diyoruz.
La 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 la. La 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 la.
Bunu ne zaman yayınlayacağım?
Şimdi eve gidince.
Adamsın.
La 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 la. Yarısı bitirirsem Eren Noob arkadaşlar. Okey mi?
Ne?
Yarısı bitirirsem Eren Noob. Tamam, bir de bir çarpma.
Hayır. Ya yürü git. Noob değilim lan ben.
Bir de bir çarpma.
Oğlum noob.
Bir kere çarptım bu arada. İki hakkım kaldı.
Oğlum bu arada noob değilim, haberin olsun.
Tamam, ben noob'um arkadaşlar.
Hayır değilsin.
Yiğit noob.
Yok o da değil. Ayaz noob. Ayaz.
Ayaz benim videolarımı izliyor galiba.
He?
Ayaz videolarımı izliyor.
E bana ne?
Ya bunu saymam.
Oy <laughs> hayır.
Bunu saymam senin yüzünden.
Bana ne, bana ne? Bana ne, bir hakkın gitti.
Arkadaşlar Eren'le konuştuğum için.
Ya bana ne ya? Hem haberin olsun, ters yoldan gidiyorsun. <laughs>
Hayır, bir şey olmaz ya. Zaten az yolum kalmıştı. Oraya gider bir bakarım.
Ya
Arabamı içten süreceğim ya.
Ya kanka çarptın ya.
Dayı çarptım da seninle konuşurken çarptım.
E ben de seninle konuşurken çarptım, onu da saymayalım.
Tamam.
Vallahi mi lan?
<laughs> Şaka yaptım tabii.
Bak bu sefer çarptın. Bu sefer de çarptın.
Ah, <laughs> yine Dur lan, benim bir hakkım daha var.
Ver. Hayır ver. Ya oğlum yere git ya.
Al ya. Arkadaşlar makine fenerinin elinde.
Makine derken?
Bu makine.
Lan ne diyorsun mal?
Eren bunu bitirirse ben noobum.
Ya sen noob değilsin anlama.
Eren bunu bitirirse bu oyunu sileceğim arkadaşlar. Hadi bakalım.
He?
Eren bunu bitirirse ben Eren'i sileceğim. <laughs> Tamam.
Neyi sileceksin?
Oyunu sileceğim arkadaşlar. Yemin ederim.
Tamam oyunu silmen hiç hata yapmadan gittim. Oo.
Du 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 du.
Ya yapma ya. Bana saymam.
Ya ben sana bir şey yapmadım.
Saymam. Saymam.
Ben sana böyle yaptım. Ben sana böyle yaptım.
Ya saymam kanka, bana ne? Bana ne saymam. Elime dokundun. Elime dokundun, hile yaptın, bana ne?
Ya ben ne alıyorum ya?
Ya ağlama lan.
Şu an yayınımızın 3. dakikasındayız.
Vallahi mi lan?
5 dakika olduğunda gideceğim ben eve. Şimdi bir sürem de
Eve gittik de çekeceksin mi?
Yo. Sileceğim direkt.
Aa!
Hemen tabletten videoya bak, tamam mı?
Oo, çarpmadım, çarpmadım.
O sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs>
<laughs>
Ya sus sen. Ağzını açma.
Bir de bir çarpma.
En azından bir de bir. <laughs>
Buradaki de 2 yapıyorum şeyler.
Lan sus.
Tamam.
Ya. Oyunu sildin bu arada.
Arkadaşlar.
Oyunu sildin.
Tamam. Ver arkadaşlar.
Hayır şimdi silme şimdi.
Arkadaşlar oyunu siliyorum.
Hayır şimdi silmiyorsun.
Arkadaşlar oyunu siliyorum.
Hayır şimdi silmeyeceksin. Bir kaza yapayım ondan sonra sileceksin. Bak hile yok, yemin ettin. Aa. Tamam şu bir. Hayır.
2.
Oy.
<laughs> Lan baba yorgun senin lan.
Değil mi? Tamam. Ben hiç çarpmadan burada duracağım. Şaka şaka. Öyle hile, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ki.
Şaka yaptım lan sana. Lan.
Gudu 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 gudu.
Ya yapma ya. Bak. İkinci kez.
Terste bitir.
Yok.
Terste.
He terste. <laughs> Dur.
<laughs>
Bak.
Dur dur, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Tamam dur.
Çarpmadın.
Bakalım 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 bakalım. Bakalım.
Oy ay ay ay. İnşallah bundan da çarpmam. Lan vitesi nasıl geri alıyoruz?
Day o parmak izi oluyor. <laughs> Ver.
<laughs> Ya tamam sil oyunu.
Arkadaşlar şimdi oyunu silmeye başlıyoruz.
Vallahi mi sileceğim?
Bir arkadaşlar.
Yemin etti zaten.
Buydu.
Kaldır. Lan. Nereye geldin? Niye çıkıyorsun taklitçi?
Ya tükürüyor arkadaş. Silme mi? Yemin etti. Aa, siliyor. Aa, silmiyor, silinmiyor, silinmiyor.
Nasıl sileyim? Aha.
Aha.
Gördün.
Adam vallahi sildi.
Gördün. Arkadaşlar bu videoya 2K like gelirse, 2K like gelirse buradaki gördüğünüz uygulamaların hepsini sileceğim arkadaşlar.
Oha.
Sözüm söz.
Hayır yapmazsın ki. Ya yapmazsın ki.
Yaparım vallahi. Vallahi billahi yapacağım, yemin ederim. Allah Kur'an-ı Kerim'im çarpsın Allah.
Ya yaparsan böyle tablet çöker.
Hayır arkadaşlar, görüşürüz.
Videoyu like atmayı ve abone...
Arkadaşlar.
Ya.
Eren bir elimi bırakın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Videoyu kapatacağım.
Like atmayı da unutmayın. Elini bırakmayacağım. <laughs> Lan hala.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bay bay.